Günaydın. Günaydın değil. Tünaydın. Çık çık <laughs> 296.
0212 505.
Eda Kara ile birlikte yine yollardayız. Bugün çok güzel bir etkinliğe gidiyoruz. Bebek Starbucks'a doğru yoldayız şu anda. Size Bebek'te gördüğümüz efsanevi şeyi göstereceğiz. Hazır mısın Eda bunu görmeye?
Ben sana doğum gününde bundan yaptıracağım bu arada. Aşırı iyi bir fikirmiş.
Yapmazsan gösteriyorum.
Vallahi yaptıracağım.
Ben Büyükçekmece'ye billboard istiyorum ama.
Ama kızın ismini yazmamışlar.
Evet, kim mesela, biz nereden bileceğiz?
Evet.
Kim bu?
Kimin doğum günü?
Kimin doğum günü? Hemen onu da söylesin.
Keyifli. Ben anlatacağım ve beraber çekeceğiz. Bir yolculuk yapacağız beraber. Hemen anlatacağım.
Teşekkür ederim.
Ceviz nüansları alacaksınız. Ceviz var gerçekten. Mükemmel. Sizden ricam bir öpürdetin.
Çok güzel Pumpkin Spice'tan ilham alarak hazırladığım bir kurabiye hazırladım bugün size.
Özgül abla merhaba de. <laughs> Evet.
Video mu? Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ya bu bölümde de olamam artık.
Abi üçüncü video, üçüncü.
Ya. Kaşemi ileteceğim sana.
Çok güzeldi. Çok güzel.
Kaşemi. Teşekkür ederim.
Eda'nın bir çekimi var. O yüzden Deke geldik Harbiye'ye. O da burada. Erdem de burada pumpkin konseptiyle aramızda.
Bir şey diyeceğim. Dek şeyiyle de uyumlusun nerede?
Evet ya, hepsine full konsept olmuş.
Her şeye uymuşum ben bugün.
İnanılmaz.
Kokuyor İstanbul'da.
Evet ya. Bu arada İstanbul'da bir lağım kokusu var. Bizim ev falan da kokuyor. Şu an Harbiye'deyiz. Burası da kokuyor. Bebek de kokuyordu. Biri söyledi, ne kadar doğru bilmiyorum. Barajda sular azaldığı için, sular çekildiği için böyle bir koku meydana çıkmış. Da ben Dek'i çok seviyorum. Çünkü böyle, daha önce gelmediyseniz de gösteriyorum. Böyle böyle yerler var. Buradan yemek alıp ortak alanlarda yiyebiliyorsunuz. Ve bence buranın en güzel yanı Maçka Park'ın hemen dibinde. Harbiye Açık Hava'nın falan da yanında. Şu karşımız zaten Maçka Parkı. İşte yemeğinizi, kahvenizi, şarabınızı, kokteylinizi ne istiyorsanız alıyorsunuz ve böyle ortada oturuyorsunuz. Onun dışında burada etkinlikler falan da oluyor. Şimdi biz burada çekim yapacağız. Ondan sonra da Mamilere gideceğiz. Dinliyorum.
Bu bölümde yine satıyoruz efendim ajansı.
Ajans satılıktır.
Cleo satılıktır abicim yine. Yapacak bir şey yok.
Satılıktır.
Öteki hafta bakacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sevgiler. Öptüm.
Olay gitgide karıştı burada. Mamilere geldik ama evden çıkmışlar. <laughs> Geçen Mamilerin köpeği Sosa öyle pislikler yaptı ki aha aldı kokumuzu. Tamam, mamiler korksun diye ses açtı. Köpek tilt oldu. Bir anda mö sesi geliyor evden. O zamandan beri bize takık. Bu arkadaş bize takık.
Tamam. Sos. Sus.
Allah Allah. Sus aşkım ya.
Allah ya. Allah Allah ya.
Aşkım.
Yedim.
Misafir gelecek diye ya.
Aa, işedi kapıya.
Merhaba.
Hadi be.
Ana.
Bekle. Bekle oraya git, içeri git.
Kızdırdınız çocuğu işedi.
Ya sidik yapacak üstümüzü başımızı.
Hayır.
Evet, orayı silmek lazım ha.
Aa!
Gitti. Bu arada ben Mamilerin evini çok beğeniyorum. Çünkü hem aynı anda hem çok küçük hem de çok büyük bir ev. Mesela burası bir kat.
Kendime bir terlik bulmam lazım.
Ay çok güzel. Ay misafirlerimiz geldi, misafirlerimiz. Ay misafir gelmemiş. Meze gibi bir şey söylemişler herhalde. Evet bakalım. Ev sahipleri geldi galiba.
Anahtar varmış kapının üstünde.
Aa merhaba. Neredesiniz siz be? <laughs> Hello. What are you doing?
Selam.
Ne haber?
Mükemmel şeyler aldık. Çok iyi bir fikrim var.
Gerçekten.
Birazdan geliyor.
Tamam hadi.
Şöyle alalım.
Aa.
Bir tane kokteyl masası yapacağım. Üzerinde işte çilek püresi, mango püresi, işte şeker püresi falan olacak. İşte alkoller olacak.
Yakışır.
Lime mime işte falan.
Lime lime güzel.
Aynen. Bir kokteyl yapacak.
Süper. Burada ikramlıklar hazırlanmış. Mami Bey, Mami Bey, yemeklerinizi siz mi pişirdiniz yoksa hazır mı aldınız?
Hepsini ben pişirdim. Hayır, hepsini tek tek ben pişirdim, haşladım. Hatta ben yetiştirdim diyebilirim.
Peki bu kadar mezeyi yaptınız. Sonra Seda Hanım'la kahve mi içtiniz?
Evet.
<laughs>
Ben
Vlog mu yapıyor?
Evet.
o zaman Yemekteyiz'in ilk bölümünü
Sen bu arada YouTube'da takipçisin ama.
Bu ara YouTube'a sardım ben.
çekiyorum bugün.
Ön kameraya çevir, öyle konuşalım böyle.
Evet, ne söylemek istersin?
Bugün evim çok kalabalık. Herkes böyle bir partilemece yapıyoruz. Ona geldiler. Housewarming diyebiliriz.
Ne?
Housewarming.
O ne demek? Ben
Trendyol'da Chloe diye bir mağazaya denk geldim.
ilk defa duyuyorum.
Evet veya böyle çok güzel anahtarlık vesaire böyle flex ürünleri var.
Ya.
Aynen. Oradan buldum.
Tamam, biz de hemen alalım o zaman bu videoyu izleyen. <laughs> Partide görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bırakalı bayağı güzel şeyler eklenmiş buraya.
Mami ve bana iki tane orta boy americano var.
Çok havalı. Nohut oyna.
Bir şarkı daha.
Tuğba oynasana. Devamlı fotoğrafımızı çekiyor. Yeter artık, poz vermekten bıktım. Poz vermiyormuş gibi poz vermekten bıktılar.
Olabilir.
Şimdi vampiri bulmaya çalışıyoruz.
Abi.
Gerçekten değilim.
Zaten ben bir kıkırdama duydum gözler açılınca.
Oh no, it's not a lie.
Sen.
Bence de sensin.
Gereksiz bir ciddiyete büründün yani.
Ben değilim.
Ya
Gerçekten değilim ya.
Sen.
bu tür
Ben %100 Eda diyorum.
Atıyor. Kendi şeyini kapatmak için ben sana söyledim de benim üstüme atıyorsun.
İftira atıyor. İftira atıyorsun.
Hiç inandırıcı değil.
Sensin. Eda'nın olduğuna yemin edebilirim. Kim öldü?
ve Bilgi Su.
You can open your eyes.
Öldü mü?
Ve
Aa, özür dilerim.
Sen öldürdün değil mi?
Ben... <laughs>
Ben öldürdüm. Sana zaten bak.
Hayır, ben sana vampir dediğim için özür diledim. Ben öldürmedim.
Sen hiç konuşmuyorsun. O yüzden sen de olabilirsin diyorum ve ölüyorum.
Evet, ben de bir ufak senden bir şüphelendim. Yalan değil.
Sonra ölüyorsun.
Öldün.
Yani sence kim yani doğru söylüyor? Kim köylü, kim vampir olabilir falan gibi tahminlerin.
Ha, Emir şey vampir.
Tamam.
Ama diğerini bilmiyorum.
Ölmeden önce
Sen vampir olabilirsin.
Ben Oliver'da olabileceğini düşünüyorum.
Aga ne yapıyorsun ya?
Aa!
Biliyordum ya.
Seni mi öldürdüler? Oliver mı öldürdü? Oliver mı vampir diyorsun?
Basitim. Bu kadar.
Nasıl yettim?
Ölüyorum.
Dördümüz kaldık. Aslında yine bana çok sinirli.
arkadaşlar Emir
Ama zaten o bize yardım almaz herhalde değil mi?
Ve ben Oliver olduğunu düşünüyorum diğer vampirin.
Gerçi ölülere yardım
Bir vampir
artık
alıyor.
Emir'miş.
eğlendi.
Vampir olarak diğerini.
Mine'yi öldürdüler, o yüzden Oliver diyorum.
Ya belki o öldürdü bu arada.
Hayır, ben mi öldüm?
En başından beri de o dedim.
Ben değilim.
Siz artık kararınızı verin, bu kadar.
Ben değilim. Ben değilim. Aslı'ya vampir demiştim. Benim ya.
Hala beni köylü sandı, çak yapıyor.
Ne oldu? Hani bendim? Saat tam 1 ve eve doğru yürüyorum. Eda Bakırköy'e geçtiği için Beylikdüzü'nde metrobüste geldim. 12.30'da metrobüs tıklım tıklımdı. Yani ayakta geldim diyeceğim ama iki durak sonra oturdum. Ama ayakta da kalabilirdim. Yani tamamen şans eseri oturdum. Bir de bakmayın böyle devamlı arabada story falan attığıma. Ben aslında profesyonel bir toplu taşıma kullanıcısıyım. Ama Beylikdüzü'nde yaşıyorsanız maalesef arabada bir yere kadar etki ediyor. Çoğu zaman toplu taşıma kullanmak çok daha faydalı. Ay çok yoruldum. Ay çok uykum geldi biliyor musunuz? Böyle kafam yanındakine gidiyordu, kaldırdım, gidiyordu, kaldırdım yani. O yüzden şimdi uyuyacağım. Dinleneyim, yarın görüşürüz. Evet, tekrar buradayım. Şimdi Bursa'ya gitmek için yola çıkacağım. Ama size bir şey <laughs> söyleyeceğim. Ben dün tüm çekimi bu kapla yaptım. Ve akıl edemediğim bir şey vardı. Bunun ucundaki şeyler şıngırdadıkça hep sesi duyulmuş. Bazı yerleri kesmek zorunda kaldım. Böyle arada bir şöyle sesler duyduysanız eğer muhtemelen kaptan dolayı. Eda almıştı bana bunu. Aşırı güzel. Neyse, videomuz daha önemli. İlayda Kırık evden eve nakliyat sunar. Bayağı kalabalık bir şekilde gidiyoruz bu arada. Arkası bayağı dolu. Hani normalde kadınlar eşleri, babaları arabayı kullandıktan sonra koltuklarını öne alırlar. Ne bileyim biraz dikleştirirler falan ya. Benim babam böyle kullanıyor. Böyle kullanıyor arabayı. Baba böyle nasıl kullanabiliyorsun ya? Bozmuşlar. Bütün ayarlarım gitmiş. Bütün ayarlarım bozulmuş.
Evet.
Kutsal Bursa molası.
Tamam.
Oksijene geldik kızlarla. Annem ve teyzem. Şimdi yemek yiyecek bir yerler bakıyoruz.
Böyle bir daha çek.
Hadi bir daha çekeyim. Annem ve teyzemle geldik. <laughs> Buraya geldim. Şipşak bir makyaj yaptım. Saçımı daha düzleştiriciyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Bence kötünün iyisi oldu. Ve bu elbiseyi giydim. Erdoğan dayım, Ayşe yenge, arkası dönük. Ailenin diğer fertleri. Erdoğan dayımın bakışlarından kendimi alamıyorum. İlk defa bu akımın kamera arkasını görüyorum. Evet, vlog çekiyorum. <laughs> Wow. Demek ki böyle çekiliyormuş bu videolar. Bunlar meraklı ekip izliyorlar. Sabah gün varmış ama ben bunu yapamam.
Bu ne canım abla?
O da şey, tahinlidir. Sen, yok sadedir.
Heh, yarı yarıya yeriz.
Ha, tahinli de var.
Başka dolma, karpuz, brownie.
Belki tahinlidir. Ha, Sevinç yaptı bugün.
Meyve suyu var mı? Var mıdır?
Yok.
Nasıl yok? Sen mi yaptın burayı?
Ne yap? Kim yaptı? Sevinç yaptı vallahi bugün geldi sabah. Elə ben Ümre'ye giderim ya.
Tamam.
Hepsi hediyeli gelmiş.
Tamam. Hediyeyle gelmiş.
He vallahi.
Siz Ümre'ye ne zaman gidiyorsunuz?
Bir Ümre'ye gidince hac gibi hediye mi getiriyorlar? Vallahi ben her
Tabii.
Ruşen boş geçme bu aktiviteye.
Yok siz.
Ne yapacağız?
Siz hediye getiriyorsunuz. Ama sonra gelince de sen
Kime?
Ben de oradan onlara ben zemzemle hurma vereceğim.
dağıtıyorsun. Yok istemiyorum.
Ruşen, Ruşen şurayı göstersene. Üstünde yazan şeyi göstersene.
Dadaş Film Festivali.
Dadaş Film Festivali. Ve pazar sabahından herkese merhabalar. Şimdi ilk durak olarak kuzenime gidiyoruz. Önce onu ziyaret edeceğiz. Evet, hazırız ve gidiyoruz. Şimdi kendi outfitimi çekeyim. Benimkiler turuncu yeşil giymiş. Bir de bana bakın. Genç kızlar turuncu yeşil giymiş. Ben simsiyahım. Sürpriz. Misafirlikte kahve yapmayı deneyeceğim. Kahve makinesinde. Allah. Bir evde asla sadece kendine kahve yapamazsın. <laughs> Herkese ice latte yapıyorum şu an. Ama o kadar güzel ki anlatamam size. Yani şu an yani buradan basıp ben kafam atsa basıp İzmir'e giderim <laughs> yani böyle tatile. Yani hazır buradan 3-4 saatken ama anamlarlayım işte, yapacak hiçbir şey yok. Burada vakit geçireceğiz. Benimkiler oturuyor burada. Bir sonraki rotamız neresi olacak? Parfüm almaya geldik. Bakalım kokluyoruz. Bir başka durağa daha geldik. Ay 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 yanlışlıkla aradım. Özür dilerim, sizi aramak istememiştik. Heh. Bu hafta sonu full akraba ziyaretleriyle geçti. Ama benim şu an İskender krizim geldi. İskender <laughs> yemem lazım. Güzel bir İskender yemek istiyorum. Şimdi İskender yemeye gidiyoruz. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Mavi dükkana gitmek istedim. Yok anne, buraya girdim. Mavi dükkana gittim ve inanılmaz bir kuyruk vardı. Yani İskender istiyorsa canım o kadar da <laughs> istemiyor. O yüzden Bursa'da en sevdiğim yerlerden birine geldim. Balat'a. Burada Ergin Konsept diye bir yer var. Bursalılar bilir. Burada bir sürü restoran, kafe var. Burada aslında bir iki tane favori yerim var. Ama nereye gideceğimiz biraz annemlere bağlı. Bugün onların emrindeyim biliyorsunuz bu hafta sonu. O yüzden onlar nereye isterse oraya gideceğiz. Biraz tur atalım. Hatta size de etrafı göstereyim. Ben şu Smart'ı çok seviyorum. Onun dışında Mezzaluna falan da var burada, pizzacı. Böyle Özgen var zaten, Bursa'nın meşhur kafesi. Onun dışında böyle mağazalar falan da var. Burası bence Bursa'nın en güzel yerlerinden biri. Mezzaluna'ya geldik. Yemeklerimizi bekliyoruz. Aşırı açız kızlarla. Merhaba.
Merhaba.
Kolyen ne kadar güzel. Nereden aldın sen bu kolyeyi?
Eşim aldı.
Aa. Vay be. Sizin eşiniz ne aldı? Hiçbir şey. Bakayım her yeri boş annemin. Ne kolu ne. Ay hiçbir şeyin yok. Kız senin böyle kızın var. Nasıl yok küpen müpen bir şey. Bu ara çarkıfelek meyvesine taktığımı söylemiştim. Limonatamı bile çarkıfelek meyveli aldım. Bu doğal antidepresanmış, biliyor musun? Söylemiştim sana. Antidepresan niyetine yiyorlarmış insanlar. İçinde pasiflora var diye çarkıfelek meyvesini şey yapıyorlarmış. Antidepresan etkisi yaratıyormuş vücutta.
Hani evde olan seni yedi.
O yüzden alıyorum. Sakinleştirici etkisi varmış. Ne kadar doğru bilemem. Ve gnocchi ve pizza söyledik. Çok memnun kalmışlar yemekten. <laughs> Rica ederiz.
Teşekkür ederiz. Bence de.
Seyahatimiz nasıldı?
Çok hoş. Çok güzel. Yani bu seyahatlerin devamı olsun bir tane.
Ha inşallah.
Evet.
İnşallah.
Yakışır ablama. Yani 2 haftada bir olursa memnun olurum. 2 haftada bir.
2 haftada bir. 2 haftada bir. Bilmiyorum.
Rehberimiz harika.
<laughs> Evet.
Rehberimiz harika gerçekten de.
Ah çok teşekkür.
Şu an yediğimiz şeyler de nefis bir şeydi.
Evet. İskender mi bu mu?
Bu.
İskender bildiğimiz şey.
Hayır, onun devamı Bursa'ya her geldiğimde yiyorum. İskender, İskender.
Evet. Biz artık Bursalı sayıldığımız için bu evde baktık burada.
Çin.
<laughs> Değil mi?
Kesinlikle. Şu taraftan.
Taşınıyor. Şu taraflardan bir yerden ev baktık.
Evet. Şurası da olabilir.
Yok yok. Bizim eve...
Ya burası bizim oturduğumuz yere benziyor.
Evet. Belki ileriki bölümlerde Bursa'ya taşınma vlogu. Allah. Haydi gidelim. Ve İstanbul'a gelindi. Şimdi işe gitmem gerekiyor. Bence çok keyifli bir hafta sonuydu. Böyle bol aileli bir video oldu. Videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben günlüğüme devam edeceğim.